Arkadaşlar Çınar tripodumu kırdı. Şu an gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Şu en önemli yeri kırıldı. <clears throat> Şöyle telefonu koymam gereken yeri kırıldı. Çınar'cığım sağ olsun kırdı. İnanın çok sinirliyim şu an. Bağırmak istemiyorum, kızmak istemiyorum. Çünkü artık yani olmuş bir şey. Ne yaparsam yapayım düzelmeyecek. Bu arada hayatım boyunca ilk defa sehpamın üstünde şu şekilde toz görüyorum. <laughs> Gerçekten çok tozlanmış. Of, gitti tripod. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle koyayım. Akşam babasına göstereceğim. Artık ne yaparlar bilmiyorum. Bana bir tripod lazım. Tripodsuz olmaz. Oturma odasının camlarını bitirdim. Şimdi yatak odasını yapacağım. Ondan sonra burayı sileceğim. Ya, çok moralim bozuldu ya. <laughs> Gitti tripodum. Üzüldüm. 2 senedir kullanıyordum. Ömrü bu kadarmış. İşte evde çocuk olunca böyle oluyor arkadaşlar. Kırıldı. Daha önce zaten bir bacağını kırmıştı. Onu etiketli falan böyle tutturmaya çalışmıştım. Böyle hani etiket dediğim yara bandıyla tutturmaya çalışmıştım. Bu arada ojelerimin rengi de çok şirin değil mi sizce? Ben çok beğendim. Ceren'den aldım. Tabii şu an cam sildiğim için bayağı bir çıktı. Çünkü aseton da kullanıyorum arkadaşlar. Asetondan birkaç tırnağım çıktı. Asetonla ne yapıyorsun Çağla diye soracak olursanız, böyle hani sürekli oje kullandığım için tırnaklarımda camların pinepen beyaz yerleri var ya, ben de tutacaklarını falan kullanırken demek ki oje oluyor. Renk renk oje olmuş. O yüzden oralara hemen biraz pamuğa aseton sıktım. Onunla temizledim yani kalmasın diye. İşte laftan lafa atlıyorum. Ne diyordum? Tripod gitti. Sizlere ömür, tripodum gitti. Biraz dinleniyorum arkadaşlar. Biraz mola verdim. Şimdi şey yapacağım işte. Çınar'ın odası silinecek. Salon silinecek. Bir de mutfak silinecek. Bakalım yapabileceğim kadar, kendimi zorlayabildiğim kadar zorlayacağım ve hepsini bitireceğim. Ama tripodum kırıldı. Sizleri nereye sabitlerim? Nasıl size çekim yaparım bilmiyorum ama en kısa zamanda tripod alacağım. Ya da işte aksesuar satılan yerlerden alırım ama hatırladığım kadarıyla kışın aksesuar satılan yer var burada bir tane.
Ya internet üzerinden.
Bayağı büyük bir yer. Orada sordum, bayağı bir uçuktu yani fiyatlar. 150 lira falan diyordu. Normalde ben 50 liraya aldım tripodumu ve çok memnundum yani. Bakalım, bakacağız artık.
Ben biraz dinleneyim, soluklanayım. Tekrardan başlayalım. Camlarım bitti arkadaşlar. Şükürler olsun. Salonun mutfağı da bitirdim. Bütün evin camları bitti. Çınar acıktı. Çınar'a tereyağlı makarna yaptım. Yedirdim şimdi. Burada da aslında buharda haşlayacaktım ama son anda vazgeçtim. Böyle biraz su koydum. Karnabahar ve brokoli haşlıyorum kendime. Yoğurtlu bir şekilde bunu yiyeceğim akşam yemeğinde. Böyle. Da Çınar da makarnasını yedi. Kaldı. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Renkleri attım. Onlar yıkansın, asarım. Ondan sonra şu içeride çekyatın, yastık kılıflarını, koltuk örtülerini falan atacağım ama ya bugün atarım ya yarın atarım, bilmiyorum. Olmazsa yarın sabahtan atarım. Dışarıya asarım, güzelce kurusun. Bakın benim tombiğime. Benim tombiğime bakın. <laughs> Bu arada arkadaşlar bulaşık makinemi çalıştırdım. Yıkandı kirlerim. Yani şeyden bahsediyorum. Bu Migros'tan almış olduğum jel deterjandan bahsediyorum. Hemen tekrardan hatırlatayım. Şundan almıştım. Bununla yıkadım. Yani kokusu falan güzel. Hani lekeli bırakmamış. Güzel bir şekilde yıkamış. Bilmiyorum, şu an için yine tam olarak memnunum diyemeyeceğim ama birkaç yıkamadan sonra zaten kendini belli eder. Ondan da bahsedeyim dedim. Böyle. Canlarım tekrardan merhabalar. Bugün bayağı bir iş yaptım. Bütün evimin camlarını sildim. İşte çamaşır olaylarını falan hallettim. Videomu editledim. Birkaç takipçim dolap düzeni istemişti benden. Hazır videomda 9-10 dakikalık olmuş. Kısa olmuşken dedim ki dolabımın da düzenini göstereyim. Ondan sonra editleyip videomu sizlerle paylaşmak istedim. Gardırobı düzenini göstereceğim.
Kimisine çok düzenli gelir, kimisine düzenli gelmez arkadaşlar. Ama ben istediğimi çok rahat bir şekilde bulabiliyorum. Elimden geldiğince de düzenlemeye çalıştım. Bu şekilde yapabildim. Şurası belki karışık, çok rengarenk görünüyor olabilir ama burada yani günlük kullanmış olduğum, sürekli değiştirdiğim nevresim takımları var. İşte birkaç tane pike. Günlük kullanılan nevresim takımları olduğu için böyle rengarenk biraz karışık duruyor olabilir. Bu gardırobumun en üst büyük bölümünü bu şekilde kullanıyorum. Şu kısım Yakup'un, bu kısım Yakup'un, bu kısım Yakup'un. Şu en alt kısımda benim pijamalarım ve taytlarım var. Pardon, şu kısımda benim. Burada kot pantolonlarım var. Hemen şurada kot pantolonlarım var arkadaşlar. Burada da eşofmanlarım var. Kemeri oraya öylesine koymuşum. Bir alt kısma geldiğimizde ise orada da ne var? Taytlarım ve pijamalarım var. Sonra bir saniye, telefonum çalıyor. Buraya geldiğimizde ise askılı arkadaşlar. Burada işte benim hırkalarım, yağmurluğum, işte deri ceketlerim. Şunlar bana ait. Şu 3 deri ceket, şu kısım, yani şu kısımdan şöyle bana ait. Şu da bana ait kaban. Burada Yakup'a ait. Çekmeceleri açmıyorum arkadaşlar. Çünkü çekmeceler Yakup'a ait. İç çamaşırları ve çorapları var. Hemen yan tarafa geliyorum. Bu arada 7 senedir kullanıyorum arkadaşlar. Mobilyalarımdan hakikaten çok memnun kaldım. Eskişehir'de Doğan Şahin Mobilya'dan almıştık. Ankara Mobilya'dan almıştık. Gerçekten çok memnun kaldım. Yani ev taşımamıza rağmen ki biz tayinciyiz zaten. Hani İzmit'e taşındı bu eşyalar geldi. İzmit'ten tekrar lojmanlara geçti. Lojmanlardan Burhaniye'ye taşındı buraya. Burhaniye'den Edremit'e taşındı. Yani maşallah diyorum, hiçbir şey olmadı. Şu kısma geldiğimde arkadaşlar burası bana ait, benim askılığım. Burada benim üstlerim var. Zaten hemen hemen artık biliyorsunuz kıyafetlerimi. Yeni almış olduklarımı falan hep paylaştım sizlerle. Diğerlerini de zaten biliyorsunuz. Artık bu saatten sonra çok fazla kışlık almak istemiyorum. Hatta hiç almak istemiyorum. Çok indirimli, çok beğendiğim bir şey olursa alırım. Ama kışlık alışverişini artık kapatmak istiyorum arkadaşlar. Malum artık çünkü kış bitti sayılır. Yaza giriyoruz ve yazlık kıyafete de benim çok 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 ihtiyacım var. Çünkü dünya kadar gömleğim var ama hepsi yazın bana çok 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 beden olarak büyük geleceği için yazın da benim gerçekten sıkı bir alışverişe ihtiyacım olacağı için artık kışlık ürünleri çok fazla para harcamak istemiyorum. Şurada hemen şu askılının yan kısmında üstte arkadaşlar yine böyle bir bölüm var. Burada da benim kazaklarım var. Yani bunlar dışarıda giymemiş olduğum, yani kimini giyemiyorum çok bol olduğu için. Kimini de işte yani giymiyorum arkadaşlar, <laughs> evde giyiyorum yani niye uzatıyorsam bunu bilmiyorum da. Evde giymiş olduğum kazaklar var burada.
Hemen şu askılığın alt kısmına geldiğimizde ise burada Yakup'un bölümü. Burada gömlekleri, hırkaları var. Şöyle tişörtlerin hepsini yıkayıp ütüleyip şöyle askıladım ben. Kaldırmadım. Bu şekilde yer olduğu için kaldırmak istemedim. Kaldı. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle bayağı bir katlı formalar var. Onlar da üniformaları. Hepsi yıkandı. Ütülenmeye bekleniyor. Ütülendikten sonra onların hepsi şurada görmüş olduğunuz boş askılara asılacak. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar yine burası da bana ait. Karışık görünüyor olabilir ama bundan daha fazla düzenleyemiyorum. Çünkü sığamıyorum arkadaşlar. Dolabım büyük olmasına rağmen sığamıyorum. Çünkü ayrıyetten böyle hani kullanmadığım şeyleri kaldırabileceğim ayrıyetten bir dolabım, başka bir odam olmadığı için sığdırabildiğim kadar gardırobuma sığmam gerekiyor. Anca bu şekilde oluyor düzeni de. Burada da efendime söyleyeyim işte abiye kıyafetlerim var, işte düğünlük kıyafetlerim var, elbiselerim var. Ondan sonra işte şalımdır. Şurada yine biraz daha şık olan hırkalarım var. Normalde şuradan şu kısım yoktu. Hani kaldırmam gerekiyordu ama kaldırmak istemedim arkadaşlar. Çünkü hurçların içinde gömleklerim hakikaten mahvoluyor. Ütülerken çok çok sıkıntı yaşıyorum. Açamıyorum yani. O yüzden bu sene kaldırmak istemedim. Zaten çok uzun bir kış dönemi yaşanmadığı için bizim burada da. O yüzden kaldırmak istemedim. Çoğu arkadaşım da kaldırmıyormuş. Bu sene ben de kaldırmayayım dedim. Burada da gömleklerim var. Hepsini böyle kat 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 temiz yıkadım, ütüledim, kat kat üst üste koydum. Yazın ne yapacağım? Kazakları kaldıracağım. Kazakları büyük ihtimal kaldırırım çünkü onların gömlek gibi sorun olmuyor. Onları kaldırırım. Buradaki görmüş olduklarınızı buraya asıyorum yazın. Alta geçtiğimizde ise zaten burası tamamen askılık arkadaşlar. Boş yani. Şurada kocaman bir hurcum var. Çorap hurcu o da. Normalde düzenliydi, içi çok güzel ama Eskişehir'den geldikten sonra düzenleme fırsatı bulamadım. Yani bir çorap şeyi zaten ne kadar düzenli olabilir? Ama ben şöyle düzenlemiştim. Göstereyim size. Şu şekilde. Hepsi sıralı sıralıydı. Hurçta olmasına rağmen düzenlemiştim. Sonra şunları Eskişehir'den getirince şöyle atıverdim üzerlerine. Bu şekilde oldu. Yani anlayacağınız benim dolap düzenim böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Hemen şimdi dolap düzeni hazır göstermişken Çınar'ın gardırobunu göstermek istiyorum sizlere. Ondan sonra da zaten videomu bitirmek istiyorum. Çınar'ın dolabına geldik arkadaşlar. Bayağı bir karanlık gözüktüğü için flaşı açtım. Keşke biraz önce yatak odasında kendi dolabımı çekerken de flaşı açsaydım. İşte akıl, yapacak bir şey yok yani. Çınar'ın hemen şu üst tarafında kazakları var arkadaşlar.
Alt rafına indiğimizde şu kısımda okulda dışarıda giymiş olduğum eşofmanlar var. Şu an daha hepsi yıkanmadığı için, katlamadığım için yarım. Normalde bayağı bir var yani eşofmanlarını. Hani iyi oluyor arkadaşlar çünkü okulda devamlı ben kot pantolon değil devamlı eşofman giydiriyoruz. Çok rahat oluyor çocuklar için. Hemen yan taraftakiler de evde giydirmiş olduklarım. Sizler nasıl düzenliyorsunuz bilmiyorum ama ben oğlum da bu şekilde ayarlıyorum. Hani evde giymiş olduğu kazaklar, altlar, üstler, dışarıda giymiş olduğu kazaklar, altlar, üstler diye ayırıyorum. Benim için daha mantıklı geliyor. Bu daha kullanışlı oluyor. Hemen alt rafa geçtiğimde ise normalde yazlıklarını kaldırdım Çınar'ın bazanın altında, hurcun içinde. Ama kaldırdığım zaman sonra arkadaşlar havalar soğudu demiştim ben, kaldırmıştım. Sonra havalar bayağı basılmıştı. Ondan dolayı giydirebilmem amacıyla şöyle 6, 7, 8 tane belki de tişörtlerinden tekrardan elimin altına çıkarmıştım. Bir daha da kaldırmadım. Çünkü bana bir zararı yok. Yer var yani, yer sıkıntısı yok Çınar'ın dolabında. Yan tarafta da Çınar'ın kot pantolonları var. Hemen alt kısma indiğimizde ise Çınar'ın pijama takımları ve süeteri, işte örgü yeleğini falan koyuyorum. Bu şekilde. Bu kısma geçtiğimde ise askılığı var arkadaşlar. Askılığında şişme yelekleri, işte üstleri, gömlekleri, hırkaları, montu, yağmurlu, bu tarz şeylerini astım elimin altında olsun diye. Hemen alt kısma geçtiğimizde şurada Çınar'ın boya kitapları, boyama kitapları, işte ödevleri, dosyaları, yapmış olduğu resimler. Şu bardağın içine de boya kalemlerini koydum derli toplu dursun diye. Şu klasör zaten gidecek çantasıyla birlikte. Altındaki puzzle da babasına yeni aldırdı marketten. Gerçekten güzel bir puzzle'mış. BİM'e gelmiş. Varsa Çınar'ın yaşında çocuklarınız tavsiye ederim arkadaşlar. Hem puzzle zeka gelişiminde çok çok yardımcı oluyor. Hem de bu BİM'e gelen puzzle gerçekten kocamandı parçaları. Hatta biraz sonra unutmazsam onu da göstereyim sizlere. Almak isterseniz hala varsa alabilirsiniz. Şöyle üst çekmeceye geçtiğimizde arkadaşlar Çınar'ın iç çamaşırları var burada. Burada işte atkıları, şapkalarını falan koyuyorum. Alt çekmeceye geçtiğimde ise şu şekilde Çınar'ın bir kamyonu vardı. Onun kasası kırıktı. Atmak yerine bu şekilde değerlendirmek istedim. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Burada da işte çorapları var. Bu şekilde. Burada da havluları var arkadaşlar. Havluları da genelde uzun yola giderken bir tane çantama atıyorum. Her zaman yanımda bulunsun diye. Hani terlediğinde falan lazım oluyor çünkü. Eldivenleri. Çınar'ın dolap düzeni de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bugünün de sonuna geldik. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Severek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Hepiniz kendinize dikkat edin diyorum. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun ve benimle olun diyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum ve sizleri kocaman kocaman öpüyorum ve uğurluyorum. Dikkat edin kendinize.